Eller yukarı. Çift el, iki el, iki el, iki el, iki el. Kaldır, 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 kaldır. Kaldır ellerini bu şekilde. Gel. Evet, evet. Kaldır, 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 kaldır. Dik, dik, dik. Nefes almıyorsunuz bak, dikkat edin. Nefes almıyoruz, büktük, konuştuk, hiçbir şekilde nefes almıyoruz. Bu şekilde yaptık. Çok yapma. Sen bırak beni. Sen bayılsın. Bunu yaptık. Tamam, sök şimdi. Önemli değil, kirlensin. Evet, çektik. Ağzını açıyoruz arkadaşlar. Hemen bakıyoruz bir şey var mı diye. Varsa elimizle hop çıkartıyoruz. Evet, dili dönmez. Dediğim gibi böyle yaparsanız o dilden kurtarırsınız. Açtınız. Bakıyorum şimdi hiçbir şey yok. Yanaştırıyorum böyle yanağımı. Nefes alıyor mu almıyor mu? Alıyorsa bir tokat vuruyoruz, kurtarıyoruz. Öyle değil. Bakın. Çünkü nereye yapacağınızı bilmiyorsunuz. Şu buradaki V var ya, boğazınızın bunu ikiye bölüyorsunuz. Şu boğazınızı herkes tutsun bunu. Bir de buraya tutsun. Şurayı ikiye bölün bak bu elinizde. Tam burada da o kadar mesafe var, burada da bu kadar mesafe. Şu alttaki mesafenin ortasına. Şuraya geldik, burasıydı. Ortasına voleybol nereye vuruyorduk? Topuğumuzu vuruyorduk. Bak ne kadar çok işe yarıyor. Bırak bunu. Topuğumuz, sen baygınsın. Topuğumuzu oraya koyuyoruz. Bununla sıkıca kavruyoruz. Dirsekler bükük değil. Tamam mı? Evet. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6, 7, 8, 30. Bırakıyoruz. Nefes alıyor. Bunu böyle mi bırakacağız? Nasıl yapalım? Birini yardıma getirmek için hemen bunu bu şekilde koyuyoruz. Bunu da uzatıyoruz. Tamam mı? Bir ayağını kaldırıyoruz. Çektik. Bırak, sen baygınsın. Baygınsın. Şu şekilde buradan tutuyoruz. Yan yatırdık. Yine nefes alması için bu şekilde ellerimize koyduk. Hadi bunun işi bitti. Bunun işi bitti, diğerine gidiyoruz.
Tamam mı? Nefes alıyorsun. Ama yanınızda büyük varsa büyüğü çağırıyorsunuz. Hemen telefonla 112 aramayı yapıyorsunuz. Evet. Ver bunu sonra yaparız. Hadi. Evet. Ne yaptığını söyle, açıkla. Aa bak hayır. Ne var burada? Tehlikeli bir şey var. Hayır kızım. Bak burada sana çarpacak bir şey var. Önce kendini sağlam alıyorsun, çevreyi sağlam alıyorsun. En büyük hata ne oldu? Hasta da gitti, kurtarıcısı da gitti. Kaybettik. Kendini de kaybettik. Önce etrafına bakıyorsun. Dönen, çarpan bir şey var mı? Kendini, çocuğun yanına bakıyorsun. Elektrik çarpmış mı yoksa niye düşmüş? Evet. Ondan sonra şimdi yap. Hayır, önce nefes alıyor mu almıyor mu? Baksana. Önce bir ses ver. Belki uyanık. Dalga geçiyor. Merhaba, kimsin? Adın ne? Ne oldu sana? Bak ses yok. Dürttün mü? Tamam, dürtme de yaptın. Bir bak bakalım bir şey kırık çıkık vesaire var mı diye. O sonradan elinde can şey olur. Evet, hemen nefes pozisyonuna bak. Evet, getir. Baş çene pozisyonu arkadaşlar. Ağzını aç. Sen değil, o açacak. Evet. Şimdi nefes alıyorum diye bak bakalım. Yanağını getir. Şimdi arkadaşlar, sizin heyecanlanmanız hiç gerek yok. Heyecanlanırsanız çok fazla bir şey yapamazsınız. Bunlar aklınıza gelsin, tamam mı? Tamam. Evet, şimdi açtım. Nefes almıyor. İçinde bir şey var mı diye kontrol etti. Diyelim ki yemek var, bir şey var. Boğulan kişiye de farklı bir şey uygulayacağız. Hayır, ben şimdi onu göstereceğim. O bir Heimlich manevrası diye bir şey. Baktık. Evet, nefes alacak duruma getirdik. Evet, bu nefesini aldı, kurtardık arkadaşlar. Tamam, tamam. Şimdi diyelim ki evde kardeşiniz, insan öksürüyor. Böyle bir şeyler yapar. Evet, o sesi anlarsınız. Eğer hiç ses çıkartamıyorsa mosmor olan yüzü çok büyük tıkanıklık vardır. Sizin yapabileceğiniz buradaki şey biraz büküp vurmak, kesinlikle vurmak yok. Vurursanız hepten içeri düşer, hiçbir şey yapamazsınız. Bakın elinizi, güçlü elinizi, hangi eliniz diyorsanız yumruk yapıyorsunuz. Şurada midesi var, bakın gördünüz mü? Bunun içine bırak, gülme. Bu ciddi çocuklar. Bu çok, bakın şu bölümün arkasına yumruğunuzu koyuyorsunuz. Buradan da tutuyorsunuz. Bakın şu şekilde yukarıya doğru çekiyorsunuz.
Çektiğiniz zaman midedeki akciğeri sıkıştırıyor. Akciğerdeki hava sizin borunuza basınç yapıyor ve o içindeki parçayı dışarı atıyor. 1, 2, 3. Attınız. Diyelim ki çıkartmadınız, çıkartamadınız. Zaten o arada çocuk düşecek.